Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim kalıp kullanmadan bisküvi ile tencerede doğum günü pastası yapacağız bugün. Yapımı oldukça pratik. İlk olarak kremasını hazırlıyoruz. Kreması için iki su bardağı sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Ardından bir çay bardağı toz şeker, iki tane yumurtanın sarısı ve iki yemek kaşığı dolusu nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. İyice karıştıralım ki topaklanma olmasın ve ocağımızın üzerine alalım. Ocağın üzerinde de devamlı karıştırarak kremamızı hazırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi kıvamına geldi. Tezgahımızı alalım ve içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı, seksen gram bitter çikolata, bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve çikolata eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Ben bitter çikolata kullandım. Siz isterseniz kremasında sütlü de kullanabilirsiniz veya beyaz çikolata kullanabilirsiniz. İyice karıştıralım. Yağ ve çikolata erisin. Ve ara sıra karıştırarak kremayı soğumaya bırakıyoruz. Ben farklı bir kabın içerisine aldım ki hemen soğusun. Bu tarifi mutlaka deneyin. Soğuduktan sonra da içerisine azar azar krema ilave edeceğiz. Ben bir kutu kremanın yarısını içerisinde, yarısını dışarısına kullandım. Yani bir paket krema bu tarif için yeterli olacaktır. Azar azar ilave edelim ve mikserle karıştıralım. Ama yarısını kullanıyoruz kremanın, sadece yüz milimini. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Daha sonra tencerenin tabanına streç serelim ki kalıptan daha iyi çıkartalım pastamızı. Daha rahat çıkıyor bu şekilde. Bu tarifte petibör bisküvi kullanıyoruz. Sade ve kakaolu. Bir sıra sade, bir sıra kakaolu olacak şekilde bisküvimizi dizeceğiz. Ben bu şekilde görsellik için iki renkli bisküvi tercih ettim. Ama siz sadece sade veya kakaolu da hazırlayabilirsiniz bu pastayı. Evde hangi bisküvi varsa. Ben klasik pilav tenceresi, yani karnıyarık tenceresini hazırladım bugün pastamı. Siz daha küçük porsiyonu hazırlayabilirsiniz. Tahtanın üzerine koymuş olduğum bisküvinin üzerine çeyrek yemek kaşığı kadar krem ilave ediyorum. Çok olmayacak, çok da az olmayacak. Zaten yaptıkça siz kıvamını kendiniz göreceksiniz. Bu şekilde tekrar kaşığın tersiyle yayalım. Bu kremayla çok lezzetli oluyor. İsterseniz bu şekilde sürebilirsiniz veya tencere dizerken de kreması üzerine sürebilirsiniz. Ben daha sonra sürdükçe yerleştireceğim. Tenceremi dik olacak şekilde bir sıra kakaolu ve bir sıra da sade bisküvimi aralarına kremalarını süre süre tamamlıyorum.
İsterseniz tencereye kelepçeli kapı da kullanabilirsiniz. Ben bugün evde kalıbı olmayanlar için hem pratik hem de kolay bir pasta vermek istedim. Toplamda iki paket sade ve iki paket de kakaolu bisküvi kullandım ben. Tam yetiyor. İçerisinde kırıklar çıkabilir ama onu ortalarını değerlendirebilirsiniz. Bütün bisküvilerimi aynı şekilde tamamlıyorum. Ortalara geldikçe bisküvimi bu şekilde diziyorum ve tekrar üzerine spatula ile düzeltiyorum kremayı. Yapımı oldukça eğlenceli bir pasta oluyor. Sizler de mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Ben bazı bisküvilerin iki renk yan yana kullanmışım. Olabilir. Siz de dikkat edersiniz dizerken tencereye. Çünkü, e, içe geldikçe artık bisküvinin sırası değişebiliyor. Her tarafına krema gelecek şekilde dağıtalım kremamızı. Bu şekilde çok pratik oluyor pastanız. Bisküvili pastanın level atlamış hali diyebiliriz bu pastaya. Tekrar bisküvilerimi sırayla diziyorum. Çok az bütçeyle harika bir doğum günü pastası yapabilirsiniz bu tarifle arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara emoji koymayı ve mesaj yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Pastanın yapımına devam ediyoruz. Artık bitmek üzere zaten. Bu şekilde ortaya geldim ve elimde kırık bisküviler var. Normalde kırılmasa bisküviler tam yetiyor. Paketin içerisinde kırık çıktığı için ve onları aralara bu şekilde yerleştireceğim. Aralarına krema sürerek yerleştiriyoruz pastamıza. Hafif boşluk oluyor ama sorun değil. Ortada çünkü. Ama siz dikkat edersiniz. Artan kremayı da üzerine spatula ile sürüyorum. Ziyan olmasın. Daha önceden demiş olduğum gibi iki paket kakaolu ve iki paket de sade bisküvi kullanıyorum. Tekli paket olarak. Tekrar etrafındaki streci üzerine kapatıyorum. Tekrar üzerine streçe kapatalım ve buzdolabında iki üç saat dinlendirelim. O arada biz de krem şantisini hazırlayalım. Onu dolapta bekletelim. iki paket krem şantimi karışım kabı içerisine alıyorum. Ben sade krem şanti kullandım ve bir su bardağı soğuk süt. Köpürene kadar iyice karıştıralım krem şantimizi. Mutlaka sütünüz soğuk olsun. Kıvamını görüyorsunuz. Harika bir kıvam oldu ve çok güzel bir şekilde kıvam aldı krem şantimiz.
Onu da dolaba kaldıralım. Pastam dinlendi. Şimdi üzerindeki streçi kaldırıyoruz. Uygun bir pasta tabağına veya bir servis tabağına, büyük servis tabağına ters çevireceğiz. Etrafındaki streçleri kaldıralım. Harika bir şekilde bekledi dolapta ve krema dondu zaten. Hiçbir şekilde dağılma olmuyor arkadaşlar. Tencereyi ters çevirdim ve üzerindeki streçleri kaldırıyorum. Harika gözüküyor. Eğer bu tarifi denerseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tarifle ilgili püf noktalarını sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hazırlamış olduğumuz krem şantiyi de etrafına sürüyoruz. Krem şantinin kıvamı da harika. Çok sulu olmayacak, çok sıvı olmayacak. Bir spatula ile veya pasta düzleştiricisiyle etrafını krem şantiyle kapatalım. Ben sade krem şanti kullandım ama siz isterseniz kakao da kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı ve evdeki malzemelere bağlı arkadaşlar. Evde hangi malzeme varsa değerlendirebilirsiniz. Etrafını kapatalım krem şantiyle ve düzeltelim. Yapımı oldukça basit ve evdeki malzemelerle harika bir pasta oluyor. Evde kelepçeli kalıbı olmayanlar için de tencerede hem pratik hem de fazla masrafı olmayan bir tarif oldu. İsterseniz böyle bir aparatınız varsa kenarlara çizgide atabilirsiniz veya sade bırakabilirsiniz. Her tarafına döndürerek şeklimizi çıkartalım. Tekrar dolapta dinlendirelim. Yarım kalan kremayı da küçük bir sos tenceresine alıyorum. Ve ocağın üzerinde sadece ısıtıyorum, kaynatmıyoruz. seksen gram bitter çikolatasını içerisine kırıyorum ve karıştırıyorum, eritiyorum. Ben bitter kullandım ama siz sütlü de kullanabilirsiniz. Veya beyaz çikolata. İyice karıştıralım. Çikolatamızı eritelim. Çikolatam da eridi. Bunun soğuk olması gerekiyor. Ara sıra da karıştırarak soğutalım. Ve pastamızın üzerine ganajımızı dökelim. Kaşığın tersiyle dağıtalım çikolatamızı ve kenarlardan hafifçe akıtalım. Harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu tarifi sevdiklerinizle yapmalısınız. Benim bir saatim almadı bu pastayı yapmak. Arzuya göre isterseniz üzerine fındık kırığı sürebilirsiniz. Artık sunumu size bağlı. Üzeri nasıl isterseniz sürebilirsiniz. Ben sade bir sunum tercih ettim. Fındık ve görmüş olduğunuz gibi bu Hindistan cevizi topları.
Eğer zamanınız varsa buzdolabına dinlendirebilirsiniz yarım saat kadar. Eğer yoksa da dilimleyerek pastanızı servis yapabilirsiniz. Harika gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Size bir dilimini yakından göstermek istiyorum. Bisküviler dağılmıyor görmüş olduğunuz gibi. Krema şanti sayesinde ve krema sayesinde zaten tutuyor onu. Kocaman bir pasta oluyor on iki kişilik. Çünkü kullandığımız tencere büyük tencere ve derin tencere. Dilimini de görüyorsunuz, çok güzel. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz Mutfağa Dair kanalıma abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.